İyi günler, ben Çağrı Aytar. Karakter modelleme eğitim serisinin 4. dersi kulak modelleme ile devam ediyoruz. Şöyle yapacağız. İlk önce şuraya bir extrude yapıp şurayı kapatacağız. Ve daha sonra buradan bir extrude daha yapacağız. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta koyup şu şekilde ayarlayacağız burayı. Ve şurayı extrude yapıp kulağın iç kısmını yapacağız. Şimdi gelelim buraya. Buraya bir extrude daha yapalım şu şekilde. Şurayı da şurayı kapatalım. Burada şurayı kapatabiliriz. Şurayı kesip şu şekilde kontrol N dedim. Şurasıyla şurayı kapatmadan şöyle yapalım. Şu şekilde. Şimdi ne yapabiliriz? Burayı da burayı kapatabiliriz. Burayı kapatalım. Burayı kapatalım. Şimdi buraya bir şekil vermemiz gerekiyor. Bu şekilde yapsak oluyor. Bunu buraya getirelim. Tamam. Şimdi buraya bir merge diyoruz. W'ye basıp At Center diyoruz. Bu şekilde kapattık burayı da. Biraz dışarı alalım.
Bu video kulak videosu ama baş kısmını da modelleyeceğiz. Şuradan bir extrude yapalım. Bir tane daha yapalım. Şöyle. Şuraya da şurayı birleştirelim. Biraz daha taşıyalım geriye doğru. Buraya nasıl bir şey yapabiliriz? Şurayla şurayı birleştirebiliriz. Şöyle. Yanakları daha dışarı doğru alabiliriz. Kaydedelim. Burada şimdi 1, 2 tane nokta var. O yüzden şöyle yapacağız. Biraz daha geriye taşıyıp X'e basacağız şu şekilde. Şöyle taşıyalım. Kısmını taşıyalım. Ve böyle de birleştirelim. Model şu haliyle kötü gözüküyor. Yani tip olarak kötü gözüküyor. Bunu daha böyle tatlı, daha bir güzel yapacağız. O da komple bittikten sonra çizim. Ondan sonra olacak. Şimdilik dokunmuyoruz. Bir sonraki videoda daha detaylı inceleyeceğiz.
Şöyle taşıyalım. Şimdi böyle soba borusu gibi gözüküyor boynu ama daha sonradan daraltacağız. Üstünde oynamalar yapacağız. Daha güzel bir model haline gelecek. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.